Yeni hissemize geçelim arkadaşlar. O esnada kimler ne yazmış hızlıca bakayım. Umut Güneş demiş ki ben B T C Mining yaptım. Daha o zamanlar beş on sent falandı. Borsada işlem görmüyordu. El altından alıp satıyordu. <laughs> Güzel. Turkas'ta bakalım mı hocam? Bakalım Murat Bey. Sizi mi kıracağız? on Bitcoin'e hamburger yiyen vatandaş vardı. İlk ticareti oydu sanırım. Pizza diye biliyorum demiş. Evet. Evet, geçiyorum arkadaşlar A K G R T'yi. Sıradaki hissemiz Goodyear. Evet, kim söylemişti Goodyear'ı? Ee, kayıtlı grafiğimiz var mı? Yokmuş. Geçelim hemen check-up'ına bakalım arkadaşlar o zaman. Goodyear'ın. Goodyear'a biz daha önce check-up'ta bakmadık mı ya? Allah Allah. Acaba grafiği kayıt mı etmedik? Kayıt etmeden mi kapattık? Olabilir. Ben sanki baktık diye hatırlıyorum ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. Evet. O zamanlar para da yetmiyor demiş. Almaya korkmuştum polis falan peşime düşer diye. Evet. Umut Güneş siz sordunuz değil mi Goodyear'a? Tamam. Nedir durum bunda, var mı elinizde? Veya aldınız mı? Alacak mısınız? Maliyet durumu. Goodyear. Peki. Malın sahibi Citibank'mış arkadaşlar. yüzde elli oranında emeklilik fonları diyor. Ee, iş yatırım, garanti, ziraat şeklinde devam ediyor. Ee, yedi elli bir ortalamanız var. yedi altmış sekiz şu anda. Güzel. Bakalım şimdi grafiğinde durum ne? Çok sağ olun değerli yorumlarınız için. Ben de zaten A K G R T son hareketlerinden dolayı takip etmiyorum artık. Çünkü moral bozuyor. Unuttum, sadece fikir fikirden üstündür diye sizlere sormak istedim. Rica ederim Fatih Bey, ne demek? Her zaman yardımcı oluruz. yedi elli bir ortalamanız. Peki. Geçelim arkadaşlar. Deutsche Bank bir elli üçte şu anda malın sahipliğinde. bir milyon dokuz yüz kırk bin civarında bir para girişi olmuş. Oyak, e, Vakıf, Infotep, Yatırım Finans diye devam ediyor. Malın fiyatı şu anda hissenin fiyatı yedi altmış sekiz, yedi yetmiş bir, yedi otuz üç, yedi seksen gibi fiyatlamalar var burada. yedi seksen, yedi seksen beş, altı elli dört. Evet, e, hareket var demek ki. Geçen yıl yüzde yüz beş oranında prim yapmış. Bu yıl yüzde üç civarında, üç altmış dört civarında prim kaybı var.
Ee, Eylül ayında başa baş neredeyse, Ağustos'ta ve Temmuz'da güzel yüzde on üç on dört civarında prim yapmış. P D'si bir seksen dört, F K'sı altı yirmi dört. Halka açıklığı yüzde yirmi beş, net kar son çeyrek yüz yetmiş sekiz milyon civarında. Peki Goodyear. Bakalım Goodyear'a. Goodyear'a daha önce bakmamışız. Ee, hemen buna da buradan, hatta geçen yıldan şu gördüğü dipten bir trend çizecektik. Çizemedik arkadaşlar. Şöyle çizeceğiz. Şurası eğim açısından da mantıklı, güzel. Evet, orta vade yükselenimiz bu. Yeşil trend çizgimiz. Bakalım nereye kadar götürecek bizi. Peki bir tane düşen atsak. Düşeni şuradan atalım. Fazla meyil istemiyoruz çünkü düşende. Fazla meyilli olduğu zaman arkadaşlar kırmasının bir anlamı kalmıyor. Kırdıktan sonra öpe öpe gitse bile aşağı geliyor hisse. Hani kırmıştı? E, kırdı üstünde <laughs> ama aşağı geliyor. Evet, şurada daralan bir üçgen oluştu şu anda. Ve üçgenin içerisinde hareket eden bir neyimiz var arkadaşlar? Fiyatımız var. Şu bölgede. Şimdi en kısa da bakacak olursak e, aslında aldı da sayılmaz, sattı da sayılmaz. Fena bir yerde değil. Fena bir yerde değil. yedi elli bir ortalamanız vardı zaten. Bugün aşağı gelmiş. Hacimli mi gelmiş? Biraz hacimli gelmiş. Biz şu bölgede, şu daralan üçgen bölgesinde bir hareket bekliyoruz. Üstte yedi doksan altı bölgesinin pazartesi günü itibariyle e, bu bölge kaç olacak? İşte yedi doksan beş falan olacak. yedi doksan beş bölgesinin e, direnç olacağını düşünüyoruz. Bakın orta vadede Mart ayından bu yana kıramadığı bir bölge olarak karşımıza çıkıyor şu çizgi. yedi doksan beş bölgesi bir dirençtir. Aşağıda yedi on sekiz var. Oraya kadar düşmesini şu an itibariyle beklemiyorum. Fakat şurada bir hareketlilik biraz daha devam ettikten sonra bir tarafa bir kırılım illaki olacak. Ama ne tarafa kırılacak? Bunu göreceğiz. Ee, burada yedi doksan beş yedi doksan altı bölgesi kuvvetli direnç. Peki bir de yatay direnci var mı? Ona bir bakalım. Bir yatay direnç olabilir mi bu bölgede?
Şuralar, şuralarda çalışmış bak. Tam burası. Burası neresi? yedi doksan sekiz. Evet, yarın itibariyle hemen hemen birbirine yakın bir bölge. Bakın bu direncimiz nerelerde çalışmış arkadaşlar? Şu bölgede çalışan, şu bölgede çalışan, şu bölgede pim bırakıp kalmış ve asıl şu bölge ve şu bölgede çalıştığı için biz buna yatay bir direnç bölgesi diyoruz. Ve bu da arkadaşlar yedi doksan altı bölgesinden geçiyor. Yani şunu demek istiyoruz. Hareketin hızlanabilmesi ve devam edebilmesi için yedi doksan beş yedi doksan altı bölgesinin kesinlikle ama kesinlikle kırılması şart. Yani elinizde yedi elli bir maliyetle tutuyorsunuz. yedi doksan altıya geldi ve burayı kıramıyor. Ne yapacaksınız? O zaman kar al yapacaksınız. Biraz pozisyon azaltacaksınız. Çünkü buraya çarpıp tekrar düşerse burada yedi on sekiz yedi yirmi bölgelerini görme potansiyeli taşır Goodyear. Evet. Yani bizim söyleyeceklerimiz Goodyear'la ilgili bunlar. Çok mu fazla? R yok değil mi? Goodyear sadece. Evet. Yani söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Peki ee, yedi doksan altıyı aşarsa ne olur? Umarım aşar. yedi doksan altıyı aşarsa arkadaşlar şurada görmüş olduğu zaten tarihi bir zirvesi var. Kaç buralar? İşte on yirmiler falan. yedi doksan altının üzerinde hareketin biraz hızlanacağını düşünüyorum. Belki bir pullback yapabilir en kötü ama tekrardan hareket yukarıya doğru e, ivme kazanacaktır Goodyear'da. Evet, söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar.